Evet arkadaşlar, devamı üç parçada olacak. Bu devam olacak. Bunu bekleyeceğiz böyle. Bu sefer yeneceğim arkadaşlar. Görürsünüz. Diğer videomda yenememiştim. İzlemediğiniz olabilir. Üf. Yine aynı. Her zaman aynı. Hadi bu sefer birazcık ilerleyeceğim dedim de bir türlü geçmiyor. Çok yavaş. Arkadaşlar bir dakika, internet kapatmayı unutmuşum bu sefer. Evet arkadaşlar, e hemen interneti kapattım şu an gö e, göstereceğim derken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wi-Fi kapattım. Şimdi hemen yapalım. Arkadaşlar. Hadi <laughs> tamam. Bu sefer bayağı bir ileri giderim. Evet. Ee, öyle. En fazla skorumu da göstereceğim de şimdi. Şunu bir bitireyim arkadaşlar. Bu bayağı bir uzun olacak. Oh be, yırttık sonunda. Tamam. Geçtik. Şunu da bir kere daha geçelim. Tamam. Ya ne ara? Neyse hadi kullanayım. Bir şey olmaz. Neyse şuradan hemencecik bir geçeyim. Heh, tamam. Oh. Yüze geldim arkadaşlar. İlk kez videomda galiba. İlk kez oluyor. Evet. Oh, hızlıca. Hadi. Tamam. Oh, yırttım. Bekle, bu kolay. Bunu hiç geçemiyorum. Oh, durdum. Oh tamam. İyi. Oh. Öyle geri gitmeseydim yanmıştım şu an. Hadi hızlı. Oh. Bu sefer hızlı olmam lazım. Ne ara? Neyse arkadaşlar. Bu arada e, yeni engelimizi de tamamladık. E, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bu arada en iyi mesafem üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Üçüncü parça biraz kısa oldu. Ne yapayım? Neyse son bir kere oynayalım arkadaşlar. Birazcık daha uzun olur hem. Ay. Neyse. Neyse ne oldu? Neyse arkadaşlar. Ee, bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.